Herkese merhaba arkadaşlar. Ben tam bugün Minecraft bir Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Howling Minecraft map'indeyiz ve uzun zamandır Minecraft bir Hunger Games gelmiyordu. Bunun sebebi ben kendi internetime bağlandığım zaman arkadaşlar Minecraft'ta lobi falan hiçbir yer gözükmüyordu ama şu an başka bir internetteyim ve gözüküyor yani. Başka bir internette olduğum zaman gözüküyor. Nasıl oluyor ben de onu anlamıyorum. Yani başka internete bağlanıyorum. O zaman oluyor yani, geliyor her şey. Ama kendi internetime bağlandığımda hiçbir şey olmuyor yani. Bunun sebebini anlayamadım. Neyse zaten şimdi inşallah videoda çıkar. Oynuyoruz. Bakalım. Orada 11.1 yine. 10.5'te artık bir şeyler olmuyor. Herkes 11.1'e geliyor ve skin de yapmadım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Daha doğrusu yazdım da skin. Yani kızanlar olmuş. Yani Burak oyunlarının skinini kullanıyoruz diye kızanlar olmuş. Ya kardeşim. Yani sevdiğimiz için kullanıyoruz Burak abi. Buradan Burak abiye de selam olsun. Yani sevdiğimiz için kullanıyoruz. Yoksa yani neden kullanalım ki? Ay. Burak oyunu zaten hemen hemen herkes tanır. Yani sevdiğimiz için kullanıyoruz. Git sen de kullan yani. Biz bir şey diyemeyiz ki. Neyse. Burada sandık yok mu lan? Yokmuş. Abi. Kendini koruma bilmek için sadece bir çakmağım var. Bir çakmak. Etim de var. Oley. O zaman buralardaki sandık olan yerlere gideyim. Şu karşı tarafa geçeyim. Şimdi şurada zaten gördüğünüz gibi baktan bir tane sandık bulduk. Burada da sandık evet vardı. Hatırladım. Dur bir şey yakına gideyim mi açılsın? Açılsana lan. Aa, bu sandık açılmıyormuş. Neyse çok ballısız. Neyse o zaman şuradan gidelim. O sandığa doğru gidelim. Şu sandığa doğru gidelim arkadaşlar. Bir dakika lan ben bunu nasıl açacağım? Şuradan çıkabilirim. Hop. Yok. Nasıl açacağım lan? Yok, açılmıyor. Daha doğrusu açamıyorum. Buranın çıkışı yok. Abi hiçbir yerde sandık yok. Tabii ki şurada sandık gördüm. Onu almaya gidelim o zaman.
Onu ben nasıl alacağım lan? Bak abi onu da alamıyorum. Aa, merdiven varmış. Tamam. Ama merdivene nasıl gideceğiz? Yok, gidilmiyor. Şöyle işte bu. Allah, düşme düşme küfür ederim. Şimdi neredeydi? Ha, burada. Açtık ve yemek çıktı. Birazcık da zırh sanırım. Şimdi değiştir. Tamam. Burada ne var be, kapkaranlık. Neyse. Ha, yolumuza devam edelim. Bir kılıç bulmamız lazım. Yoksa işler bizim için kötü olur. Yani şu an kendimi korunabilmek için sadece çakmam var sanırım. Öyle de ve sandık var. Açtık. Uf. Onu satayım. Abi bu tilt mudur nedir lan böyle? Aldığım eşyalar gitti de şunları tekrar alayım. Sanırım arkadaşlar bu tilt'u. Şu, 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 şu. Yani birden gördüğünüz üzere arkadaşlar durumumuz ne hale geldi. Güzel. Aa, onu koymuşuz. 1, 2, 3, 4. Şunu koymuşuz. Tamam. Şu anlık durumumuz süper oldu. Bir sandık daha. Güzel, buradan da yemek. Şuraya neyi koysam şunu koyalım. Herkes neden bağırıyor lan? Bu videoda çekip hemen arkadaşlar gideceğim zaten. Antrenmana gitmem lazım. Gidelim. 8 kişi kaldık. Oluyor lan. Ortaya geldik. Ortada birini gördüm. Yani ortada değil de şurada birini gördüm.
Gel buraya bebek. Siz de ismini görmüşsünüzdür. Sanırım AFK. Gidip işini bitirelim. Evet, AFK. Yok lan. Ben geldiğimde kafayı kaldırdı. Evet. Öldürdüğümüz iyi oldu. Eşyaları almaya gerek bile yok. Aldım mı? Şurada yok, adam değilmiş o. Adam göremiyor. O zaman şöyle gidelim. Sandıklar yenilenmiş miydi? Ve yenilenmiş. Şu an aklımda bir soru kaldı. Neden ortaya gittiğimde demir kılıç yapmadım? Çünkü burada da şey vardı, crafting. <laughs> Bir dakika kaldı ve takım var. Ne oluyor be? Bakalım deathmatch'te ne yapacağız? Yenilirsem de koyulacağım. Çünkü vaktim yok. Demir kılıç. Tamam. Şöyle bir kıralım bir yeri. Tamam, sıkıntı yok. Bana bir şey gerekiyor mu? Iron kafalık yapalım. Tamam. Deathmatch'te 6 kişi kaldık. Yaptık da bokuma gitti. Bakalım, inşallah kazanırım. Hemen flint yakacağım. Anneni kaçırayım. Yemek yemem lazım. Abi hadi. Şu an benim neden yanmam durmadı? Kazandım lan. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Yani ben de nasıl kazandığımı anlamadım. Görüşürüz.